Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda balığın sağlığımıza faydalarını sizlerle paylaşacağız. Balığın sağlığımız için faydaları omega 3, demir, iyot, magnezyum, B12 vitamini, D vitamini, kalsiyum, çinko, potasyum ve A vitamini gibi birçok faydayı bedenimize sağlamaktadır. Ancak bazıları diyor ki evet balığı yemek sağlıklıdır fakat balığın kokusu evin içine sinince geçmek bilmiyor. İşte balığın kokusunu gidermek için 2 su bardağı kaynar suyun içerisine 1 adet kabuk tarçın, 4-5 adet de karanfil atıyorsunuz. Balık pişene kadar ocakta kısık ateşte bunu kaynatın. Balık kokusundan eser kalmayacağını kendiniz de göreceksiniz. Değerli canlar, videoyu yararlı bulduysanız paylaşarak ihtiyacı olan insanlara ulaşmasına vesile olun. Beğenide bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.